Merhaba dostlar, sevgili kardeşlerim. Şimdi Berat Kandili ile alakalı sohbetlerimizi, derslerimizi yapıyoruz. Kardeşlerimiz de bir taraftan videolarımıza yorumlar yazıyorlar, bize mesajlar gönderiyorlar. Hüseyin Hocam, bu gecelerde tavsiye edilen böyle güzel bir gecede Allah Teala yok mu duası olan kabul edeyim, yok mu bir isteği olan vereyim, yok mu bir derdi olan derman vereyim, yok mu bir hastalığı olan şifa vereyim derken Allah Celle Celaluhu böyle buyururken bizim okuyabileceğimiz böyle bereket için, borçtan kurtulmak için, zenginlik için okuyabileceğimiz bir dua var mıdır diye soruyorlar. Evet, Kur'an'dan ve sünnetlerden, hadisi şeriflerden tavsiye edilen bereket ve zenginlik dualarından özellikle bu güzel gecelerde Rabbimiz Teala'nın duaları kabul edeceği böyle güzel gecelerde bol bol bu dualarla kardeşlerim meşgul olmak lazım değil mi? Allah-u Teala'ya zatının, sıfatının, efalinin ve esmasının hudutsuzluğunca olsun şükürler ve hamdü senalar. Zenginlik tabii ki de herkesin isteği. Zengin olmayı kim istemez şimdi? Kim zengin olmak istemez? Değil mi? Kim ister zengin olmayı? Yarın sabah bir kalkıyorsun zenginsin. Kimseye ihtiyacın yok. Borcun, derdin, her şeyin bitmiş dünyalık olarak. Paran, pulun, evin, her şeyin var. Çoluk, çocuk rahat, sen rahat, kafa rahat. Herkes de. Gerçi zenginler çok da rahat değil ha. Zengin değilim. Nereden biliyorsun diyeceksin ama duyuyoruz, görüyoruz yani. Adam zengin ama sorsan senden benden çok ağlıyor yani. Böyle de enteresan bir şey. Değil mi? Ama şimdi birisi demişti ki Hüseyin Hocam, zenginlik olsa, bolluk olsa, ihtiyaçların tümünü karşılasa insan kolayca, ibadetlerine de istediği ölçüde vakit ayırabilir. Emin ol, zenginler var ya, senden benden az camiye gidiyorlar. Yani gidenler yok. Var. Ona bir şey demiyorum ben. Genel konuşuyorum. Soruyorsunuz adam sohbetten, camiden, cemaatten hiç ayrılmıyor. Abi işleri bir açılıyor adamın. İşler bir çoğalıyor. Hocam ben sohbetlere gelmesem, talebelere, kurslara ben yardım yapsam, caminin bir ihtiyacı varsa hani ben vereyim, bana da dua edin siz demeye başlıyor. Şeyi biliyorsunuz da sahabe-i kiramdan Salebe'nin hikayesini biliyorsunuz yani. Şimdi hocam sen bunları boş ver. Bize dua söyleyecek misin, söylemeyecek misin? <laughs> Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Ama bu da çok, gerçekten bu da çok önemli yani.
İnsan tutumlu olduktan sonra, cimri olmadıktan sonra veya zengin olun çok savurgan, o da iyi değil. Malını tutmayı da bileceksin. Ama tutmak derken böyle olmayacaksın yani. Vereceksin canım ilk. Sadakanı, zekatını bol bol. Hala şimdi benim, senin, bizim böyle bir yılda kazandığımızı adam bir günde kazanıyor, bir haftada kazanıyor, bir ayda kazanıyor. Anladın mı? Aylık geliri yüz binlerle falan böyle konuşuluyor. Adam fitre hesap ediyor. Mesela şimdi örnek veriyorum, Diyanet İşleri Başkanı 40 lira dedi. Sen diyorsun ki bak, sen ben diyorsun ki ya 50 verelim ya, bir şey olmaz. He? 100'den verelim. Ne olacak? Bir karı, bir koca, bir çocuksun. 3 kişisin. Veya çocuk yok, yeni evli. 2 kişiler, karı koca çalışıyor. Yeni düğün yapmış çocuk. Borcu da var. Eşya borcu ödüyor ama duyuyorum bazen kardeşlerimiz diyor ki sen hocam 50'şer lira vereceğiz ya da işte 150 lira vereceğiz. 40-40-80 lira diyor, ben vermeye çekinirim birine. Hiç olmazsa 200 lira vereyim işte bir yağ alır, tuz alır, bir şey alır var ki bir poşet dolsun bari. Poşet artık 40 liraya dolmuyor ki yani. <laughs> Onun için bu sene kaç, 40 mı dediler bu sene? Ya bunları da hesap etmek lazım yani hacılar. Tabii ki de çalışacağız, boş durmayacağız. Boş durmayacağız. Darda kalanlara yardım edeceksin. Ya hocam ben bir zengin olsam ne yardım ederim diyor adam. Bir zengin oluyor, daha telefonu değiştirdi, kimsenin daha ulaşma şansı yok. Daha adama ulaşma şansın yok yani. Bitti, finito. Çok var, örnekleri çok var hocam. Defaatle tecrübe edilmiş. Anladınız mı? Peki zenginlik için ne okuyabiliriz diye sorarsanız el cevap. En başta hemencecik aklıma geliveren bu gece. Bu gece başlayın ama buna devam edin sonra. Devam edin buna sonra. Kur'an'dan Vakıa, İzâ veka'atil vakıa. Vakıa suresi hocam. Mesela diyor ki bu sureyi okumaya devam edenler ömürleri boyunca, bak hayatı boyunca asla yokluk ve kıtlık çekmezler. Kimseye muhtaç olmazlar. Ömürlerini böyle geçirirler. Ya dolayısıyla Vakıa suresini okuyun, yazdırıp evinize asın, dinleyin. Vakıa suresi Kur'an'dan Resulullah'ın hadisi şerifidir ha bu Vakıa suresinin hakkında. Evet, hadisi şeriftir hocam. Bir de karınca duası mesela bereket duası anlamında çok tavsiye edilir okunması. Bu güzel gecelerde de böyle dualar okunup Rabbimize el açılabilir. Ya Rabbi ben varım, derdi olan, sıkıntısı olan, borcu olan ben varım. Katından maddi, manevi, helal ve bol rızıklar ihsan etmeni niyaz ediyorum ya Rabbi.
Allah'ım bana helalinden bol rızık ver ya Rabbi. Çoluğuma çocuğuma yetecek rızıklar ihsan eyle. Allah'ım beni kimselere muhtaç etme. Ya Rabbi bana bol bol sadakalar, zekatlar vermeyi nasip et. Böyle dua edin. Anladın mı? Allah'ım para ver, para isterken 200'lük istiyorsun. Bir hoca anlatıyor ya öyle, gördün mü internette? İsterken diyor 200'lük istiyorsun Allah'tan ama Allah'ın evine, camiye para verirken arkayı dönüyorsun, cebinden çıkarıyorsun, arada şeyleri arıyorsun. 5 lirayı arıyorsun. Ne yapıyorsun? Bozuk para arıyor. Ya Allah'tan bozuk mu istiyorsun sen? Tam istiyorsun. Ev istiyorsun, araba istiyorsun, bilmem ne istiyorsun. Zenginliği istiyorsun. Allah için ver diyor sana hoca camide. 5 lirayı arıyorsun ya. 5. Adam bir tanesi 5 lira attı. Kağıt 5 lira. 4 TL para üstü aldı. 4 tane birlik. Saydım. Tek birlik 4 tane. 1 lira verecekmişti. 5 lirayı veremedi yani. Eğer gücü o kadarsa da hani cebindeki son paraysa 5 lira, onun 1 lirasını verdiyse o büyüktür. Ona hiçbir şey demem. Ama 20'ler, 50'ler, 100'ler uçuşuyorken 1 lira veriyorsan Allah da sana 1 lira verir. Bu böyle hocam. Demiş ya, ne verirsen elin ile o gelir senin ile. Net. Vakıa suresi okuyabiliriz. Karınca duası okuyabiliriz. Kevser suresi bak. İnna a'tayna kel kevser. Bunu günde 1000 defa okumaya devam edenler rızık kapıları öyle bir açılır ki hocam umulmadık şekilde diyor. Bak bak, rızıkları umulmadık şekilde açılır rızık kapısı. Maddi sorunlar biter. Kişi zenginleşmeye başlar. Ne okuyacağız Hüseyin hocam? İnna atayna. Şehidallahu duası. Şehidallahu duasını 15 defa okumaya devam eden zenginlik Allah nasip eder. Günde 7 defa besmele, sonra israfı umur duası okuyan kişi yine Allahu Teala Celle Celaluhu ona bereket ihsan eder diye bunlar da yine paylaşılan, rivayet edilen dualardır. Bu gecede bu dualarla meşgul olarak efendim sevabından istifade ederiz. Allah Teala maddi manevi zenginlikler nasip eylesin. Dualarınızda bizi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.